Merhaba arkadaşlar. Bugün Microsoft Office PowerPoint iki bin on programında resim ekleme, küçük resim ekleme konusuna değineceğiz. Öncelikle arkadaşlar PowerPoint sayfamızı açıyoruz. Açtıktan sonra şeritimizde yer alan sekmelerden ekle sekmesini tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi resim ve küçük resim e, sekmeleri burada yer alıyor. Öncelikle ne yapıyorum? Ben slaytımın herhangi bir sayfasına geliyorum. Ne yapıyorum? Ekle dedim, resim dedim, resmi tıklıyorum. Ve karşıma e, resmimin olduğu dosyalar, belgelerin bulunduğu sayfa geliyor. Ben resmimi daha önceden bilgisayarımda masa üstüne kaydetmiştim. Hemen ne yapıyorum? Masa üstüne tıklıyorum ve resmimi üzerine gelip tıkladığım zaman, çift tıkladığım zaman gördüğünüz gibi resmim, bilgisayar resmim benim slide sayfama gelmiş bulunmakta. Bu işlemi bir kere daha yapmak istiyorum. Ne yaptık? Ekle dedik. Resim ekle dedik. Çift tıkladık. Masa üstüne geldik. Evet. Buradan diğer resmimi tıkladım. Gördüğünüz gibi diğer resmim de ekranıma geldi. Sayfamda yer alıyor. Bunu bu şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Peki e, resimle ilgili özellikleri, büyütme, küçültme, renk ayarları, bunları daha sonra anlatacağım. Ondan önce arkadaşlar küçük, küçük resim ekle işlemini nasıl yapıyoruz ona bir değinelim. Yine ekle diyorum. Geliyorum. Küçük resim ekle tıklıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ tarafta bir ekran çıktı karşıma. Küçük bir bölüm. Burada ben slide sayfama hangi resmi eklemek istiyor isem şu aranan kısmına anahtar kelimemi yazıyorum. Ne yazayım? Yine bilgisayar yazayım. Bilgisayar yazdım ve git'e basarak ne yaptım? Bilgisayarla ilgili olarak birçok resmi karşıma getirmesi için komut verdim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü birçok resim var. Ben buradan şu bilgisayarı ne yapıyorum? Tıklıyorum ve ekle diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar slide sayfama yeni bir bilgisayar resmi gelmiş bulunmaktadır. Demek ki bu şekilde istediğimiz resimleri slaytımıza ekleyebiliyoruz. Ee, bu işlemi başka nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Mesela şöyle gelelim sayfama.
Şimdi arkadaşlar ekle menüsünden bu sekmelere ulaşabileceğim gibi aynı zamanda benim sunu e, slaytımı alış, e, hazırlarken e, slide sayfamda gördüğünüz gibi yer tutucuları var. Bu yer tutucuları işte bu yapmamız gereken e, komutlarla ilgili e, kısa yol nedir? E, daha çabuk ulaşmamız için ekrana yer tutucuları bölümü konulmuş. Mesela gördüğünüz gibi ben şuraya tıkladığımda resim ekle diyor. Veya şuraya tıkla dediğim zaman zaten şu an resim açıktı, onu kapatmadık. Tekrar yapalım. Küçük resim. Önce şuradan bir çıkalım. Çıktık. Şimdi arkadaşlar ne diyoruz? Küçük resim ekle. Evet, tıkladık. Gördüğünüz gibi biraz önceki bölüm yine karşıma geldi. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Demek ki bu şekilde de yer tutucularının bulunduğu sayfadan da slaytıma resim ekleme işlemini yapabiliyoruz. Teşekkürler.